Ekonomi yönetiminin işlenmemiş altın ithalatına getirdiği kotanın etkisi rakamlara da yansıdı. iki bin yirmi üç yılında son elli yılın en yüksek seviyesine ulaşarak rekor kıran altın ithalatı iki bin yirmi dördün ilk beş ayında sert düştü. Borsa İstanbul Kıymetli Madenler Piyasası verilerine göre ham altın ithalatı bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde iki yüz seksen oranında azaldı. iki bin yirmi üç yılının ilk beş ayında altın ithalatı yaklaşık yüz altmış üç bin ton olarak gerçekleşirken iki bin yirmi dört yılının aynı döneminde bu miktar elli sekiz tona geriledi. Borsa İstanbul Kıymetli Madenler Piyasası verilerine göre iki bin yirmi dört yılında ay ay altın ithalatı şu şekilde oldu. Altın ithalatı Ocak'ta on bir bin beş yüz kırk altı kilogram, Şubat'ta on bir bin yüz doksan üç kilogram, Mart'ta on iki bin yedi yüz seksen bir kilogram ve Nisan'da on bir bin dört yüz on dokuz kilogram seviyesinde ölçülmüştü. Mayıs ayında ise bu rakam yine on bir bin sekiz yüz otuz dört kilogram olarak kayıtlara geçti. Altın ithalatıyla birlikte gümüş ithalatında da sert düşüş yaşanıyor. Mayıs ayında gümüş ithalatı ise son dört buçuk yılın en düşük seviyesinde gerçekleşti. Buna göre ithalat beş bin üç yüz on üç kilogram seviyesinde kaldı. Bu rakamsa iki bin on dokuz yılı Kasım ayında gerçekleşen bin yüz otuz iki kilogram ithalatın ardından en düşük rakam olarak kayıtlara geçti.